Bir videoyla daha beraberiz. Şimdi şöyle bir zoomlayalım. Kaçırma lan. Basamadım havayı, basamadım. Arkadaşlar, bugün yalnızım. Çıraklar da yok. Havaya basamadım. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şöyle tepeden çekmem lazım. Göstermem lazım size onu. Işıkla beraber. Dur lan telefon. Durmadı. Şöyle yapalım. Biraz daha yaklaştıralım. İlkel imkanlarla bugün piyasadayız. Yapacak bir şey yok. Ama onu göstermem lazım size. Sibop'taki kaçağı. Evet arkadaşlar. Hani ustalarımız diyor ya, sibop yanık, sibop kaçırıyor. Olay bu arkadaşlar işte. Silindirimizin bir tanesi çalışmıyor. Diğer gözlere baktığımız zaman şöyle çevirelim. Şu gözle çevirelim. Bakın mesela bu gözde de çok hafif belli belirsiz var. Ama diğer iki tane de hiçbir şeyimiz yok. Daha çok çoğunluğumuz burada olduğu gibi arkadaşlar. Bariz bir şekilde egzoz sibobumuz kaçırıyor. İşlem tamam. Arıza belli.